Kardeşlerim, üçüncü hadisimiz, ya bu çok acayip bir hadis. Ali İbni Ebi Talib Hazretleri nakletmiş. Ahmet İbni Hanbel Müsned'inde, yine İmam Tirmizi İbni Mace kendi eserlerinde bu hadisi kaydetmiş. Bu kadar kuvvetli bir hadis. Men, her kim gara'al Kur'an, Kur'an'ı okusa, başka ne yapsa, vestezhara, ve o Kur'an'ı ezberlese, başka ne yapsa, fe ahalle helale, Kur'an'ın helalini helal yapsa, yani helal kabul etse, ve harrame harame, ve Kur'an'ın haramını da haram yapsa, yani haram kabul etse. Şimdi sizler elhamdülillah Kur'an'ı okuyorsunuz. İkinci şart Kur'an'ı ezberleme. Biliyorum sizlerin içinde hafızlık düşünen, hafızlığına devam eden, Arapça eğitime katıldığı için hafızlığımı manasıyla tamamlayayım diye hafızlığını donduran kardeşlerim var. İnşallah onlar hafızlığı bitirecek. Ama en azımız Bakara suresini ezberleyecek. Hepimiz Kur'an'ın helalini helal, haramını haram biliyoruz. Ama bu hadis saf ve evvelde hafızlar için. Cenab-ı Hak o kişiye nasıl muamele ediyor? Kur'an'ı okuyup ezberleyeni, helalini helal, haramını haram bilene edhalehullah, Allah onu sokar. Niçin? Bihi, o ameli sebebiyle. Kur'an'ı okuyup ezberlediği için ve ahkamıyla amel ettiği için nereye sokar? El cennete, cennete sokar. İşte kardeşlerim, cennete girmenin yolunu öğrendik. Kur'an okumak, ezberlemek, ahkamıyla amel etmek. En azından ahkamını kabul etmek. Tamam, cennete girdi. Asıl hadisin en keyifli yeri bundan sonrası. Ve şeffa'ahu, ve ona şefaat izni verir. Kim hakkında? Fi aşara. 10 kişi hakkında. Kimden bu 10 kişi? Min ehli beyti. Kendi beytinin ehlinden, yani kendi ailesinden 10 kişi hakkında Allah ona şefaat hakkı verir. Babası, annesi, kardeşi, eşi, artık kimi istiyorsa. Peki bu 10 kişi nasıl 10 kişi? Küllüğüm, onların tamamı her biri var ya, vecebet vacip oldu lehu ona ennar ateş.
Yani kendisine ateş vacip olan 10 kişiye şefaat ediyor. O 10 kişi mesela annesi, babası, eşi, amelleri teraziye konuldu. Günahı ağır bastı. Cehenneme gidecek yani. O hafız kişi, Kur'an'la amel eden hafız, cehennemi hak eden o kişiye şefaat ediyor. Şimdi biraz daha derinlemesine tefekkür edelim. Ya bu kişi cehennemi hak etmiş. Yani kendisini cennete götürecek bir ameli yok. Ama onun ailesinde eşi, evladı, artık kimse, babası o hafız. Kur'an'la amel eden hafız. Demek Allah katında hafızın öyle bir makbuliyeti var ki Allah onun yüzü suyu hürmetine cehennemi hak eden 10 kişiyi cennete sokuyor. Yani o hafız diyor ki ya Rabbi bu benim babamdır. Ya Rabbi işte bu benim annemdir. Ya Rabbi bu benim evladımdır. Cenab-ı Hak da hafızı üzmemek için diyor ki ben o kulumu affettim. Ya Rabbi bunun cennete gidecek bir ameli yok. Bu bir ömür boyu sana isyan etmiş. Bunun hakkı cehennem. Ama Cenab-ı Hak hafızı bu kadar seviyor ya. Hani ben bazen derslerde diyorum ya kardeşlerim, çok defa işitmişsinizdir. Benim yaşım 55 diyorum. Evet, ben hafıza tekniklerinde, metin ezberinde çok böyle Allah'ın ihsanı mahir birisiyim. Hafız olmasaydım bir ayda Kur'an'ı ezberlerdim. Ama şöyle bir şey olsa diyorum. Allah muhafaza etsin, bir kaza geçirdim faraza. İşte ezberimdeki hafızlığı kaybettim, unuttum. Beynim hasar aldı. Hafıza teknikleri de unuttum. Vallahi, billahi, tallahi. Allah'ın her bir ismine teker teker yemin ediyorum. Ben 55 yaşında tekrar rahleye otururum. Kabre hafız olarak girmek ve ahirete hafız olarak çıkmak, mahşer meydanında hafız olarak haşredilmek, hesaba çekilmek için yine Kur'an'ı ezberlemeye çalışır. Ha gücüm yetmedi. Önemli değil. 3 sene, 5 sene, 10 sene önemli değil. Ama illa Allah'ın inayetiyle Kur'an'ı ezberlemeye çalışırken ruhumu teslim eder.
Şunu da umarım. Ya Rabbi bitiremedim. 10 senede olmadı. Ama 50 sene benim bir vaktim olsaydı ben bunu ezberlerdim. 10 sene boyunca çalıştım. Ya Rabbi beni hafız kabul ettiler. Öyle çok anlatıyorum ya derslerde. Anlatmamın sebebi hafızlığın kıymetini bildiğimde. Şimdi size en önemli soruyu soruyor. Acaba hafızın cehennemi hak eden bir kimse hakkındaki faydası bu olursa, yani onu cehennemden kurtarıp cennete sokarsa, Allah hafızın hürmetine o günahkardaki bütün hakkından vazgeçip cehennemi hak eden kimseye böyle muamele yaparsa, acaba hafıza ne muamele yapar? Hadi bakalım. Öyle değil mi? Hafızın hürmetini, cehennemi hak edeni affetti, onu cennete soktu. Acaba hürmetine ehli cehennemin affedilip cennete sokulduğu bir kimsenin kendisine Allah ne muamele eder ve cennette ona nasıl nimetler ihsan eder? Kardeşler, sizler benim talebemsiniz yani. Ben sizlere konuşuyorum. Sizler artık Kur'an yoluna girmişsiniz. Bu yoldan çıkmak yok. Hafız olamayabilirsiniz. Ama ölünceye kadar artık Kur'an'la arkadaş olmalısınız. Yapabildiğiniz kadar ezber yapmalı, Kur'an'ı kendiniz hakkında şefaatçi kılmalısınız. Ve içinizde hafıza çalışan kardeşlerim var. Onlar için durmak yok. Onlar hafızlığı muhakkak bitirsin. Çok yorulduklarında Allah'ın bu mükafatını hatırlasınlar. Bu büyük bir devlettir, büyük bir ihsandır. Cenab-ı Hak bu ihsanı hepinize nasip etsin. En azından Ya Rabbi sen bu kardeşlerimin her birine Bakara suresinin hafızlığını nasip et. Onlar ahirette Bakara ashabıyla haşret ve Bakara suresini onlara şefaatçi kıl. Amin, amin, amin.